Artık ender çıkıyor böyle sağlam ağır tank olayları, oyunları, Meta'da DBV gibi tekrardan satışa sunulan FV183 gibi çok fazla tank var. Ve bu TD'ler oyunun gelişimini, ilerleyişini, hızını çok etkiliyor. Çok yüksek miktarda hasarı çok kısa sürede verebilen bu aletler nedeniyle savaşlar 3-4 dakika içerisinde bitiyor. Özellikle geçmişini bilenler bu oyunun ağır tanklarla ve orta tanklarla yapılanları, metanın nasıl daha fazla ağır tank ve zırh üzerine olduğunu hatırlayacaklardır. Ve halen bazı tanklar bunu ön plana çıkarmayı başarabiliyor. Ki benim de daha yeni almayı başardığım, bu harekatları iplemediğim için Obje 260 tank. Bilmeyenler için söyleyelim. Bunlar herkese açık olan, bedavaya alabileceğiniz, görevler sonrasında elde edebileceğiniz harekat tankları campaign olarak geçiyor. Bir diğeri de 279E. 260'ı yeni alabildim. 279 yoluna da ilerliyoruz. Şu anda gördüğünüz bu tank Sovyetlerin en isabetli, en hareketli, en kıvrak, en çok iş yapabilen ağır tankı. Seviyede 10'daki. İlk çıktığı zamanlarda özellikle birkaç sene içerisinde bir böyle power creep diyebileceğimiz gene güç yozlaşmasına uğradı diğer tankların yanında ama yeni gelen bu deneysel donanımlar, saha geliştirmeleri bu tanka gene can verdi. Özellikle de mürettebat becerilerinde geçtiğimiz sene güncellenmesiyle güzel bir kombinasyon yaptığınızda bu alet, şöyle söyleyeyim size, Obje 140'ın ağır tanklaştırılmış varyantını düşünün. Bu hale geldi. Tabii 440 vuran bir topunuz var. IS-7'ye benzer bir burada zırhınız var. Ön tarafınız kargı burun. Hareket kabiliyetiniz dediğim gibi bir orta tank. Mermilerinizin yanında heat'iniz de gene gayet güzel bir şekilde milleti delebiliyor. Hızınız sadece kağıt üzerinde değil IS-7 gibi gerçekten de 60 kilometrelere kadar çıkabiliyor. Ve hızlı dönen oyunlarda geçmeniz gereken pozisyonlara seri şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Şimdi bu oyunda bu dediklerimin özetini kullanarak Siegfried hattında şehrin ortasına gitmeyi tercih ettim. Aslında sağ tarafa gitmeyi düşünüyordum ama ortasına gittim. 260'ın tabii ki eksileri yok değil. O da yanması ki mouse'un ön alt zırhına bir tane atayım derken mürettebat becerisinde de yanma ve yangın söndürme vermediğim için yarı canımı bırakıyorum tek atışta. Ön alttan normalde çok fazla yanmıyorsunuz. Kıçınızı başınızı açtığınızda bunda <laughs> yanıyorsunuz ama bu defa yakmayı başardı. Gene de ben buradaki kütleyi kullanarak yani yan taraflarına işte mouse'un suratı olsun, yan tarafı olsun atış yapmayı tercih ediyorum ve buna çalışıyorum. Bu oyunun başında tabii benim bayağı böyle bütün hamleliğimi, agresifliğimi kesti. Genel olarak biliyorsunuz ben agresif bir pozisyon alayım, ondan sonra hasarımı vurayım. Hasar yersem geri çekilir, ona göre devam ederim. Tutturabilirsem de yardırmaya devam ederim kafasına oynayan bir adam.
Gene de 260'da aklınızda olsun. Modüllerinin yani donanımları takarken belki yangın söndürme ile alakalı bir şey ya da en azından mürettebata yangın söndürme ya da yangın söndürücüyü takmayı tercih edebilirsiniz. Ben oyun tarzımdan ötürü şu ana kadar çok yanmadığım için bunu tercih etmiyorum ama oyunun başındaki olay denk gelebiliyor. E100'ü hunharca geri çekmek için sürekli bir komut verdim ama dinlemedi beni ve bu yüzden de langur lungur diye aradaki foşa da gitti. Sonuçta biliyorsunuz oyunun başında o vurduğumuz foş hala orada bekliyor. Mouse beni deşmeye devam ediyor. Burada ikinci eksisi 260'ın top eğimi yok. İlk başta neredeyse nişan alıyor gibi gözüktüm ama sonrasında eğimden dolayı namlu yukarı aşağı gittiğinden dolayı mouse bana rahatlıkla vurabildi ve ben de en azından dedim ki arada hani bir tane de ben vurup ondan sonra çekileyim. Şimdi garip bir açı buldum. Buradan vuruyorum ama neyse ki 121 geçerken vuramadı. Onu hiç tahmin etmedim. Burası çok sıkıştı. AMX M4 ile güzel paslaşıyorduk. Sağ tarafa kendini attı. Ben de buradan sol taraftan bakmaya çalışıyorum. Ancak şimdi şurada bir sıkıntı var. <laughs> Bu başka bir sıkıntı. Birincisi kendimi tam göstermeden mouse bana nişan alabiliyordu. İkincisi de burada topçuydu. 317 can kaldık. Yani o kadar tatava yaptın. Bu tank Alp'cim ne oluyoruz? Hayrola filan diyebilirsiniz. Öyle değil. Birazcık ben buna leopar tedavisi yapacağım birazdan. Hani bir canı da olsa bin canı da olsa fark etmez dediğim şey. Sol tarafta Leon ilerliyor ama sağ tarafta asıl benim gördüğüm 121 var. Canınız böyle pozisyonlara kadar düştüğünde eğer ki düşman farklı insanlarla, kişilerle ilgileniyorsa onlara çıkıp rahat rahat atışınızı yapıp çekilin. Bunun için komutan görüşünü sağladığı bu genel görüşe bakın. Benim gözüm bir yandan M454'te mouse'lara karşı, Conqueror'lara karşı ne yapıyor diye. Çünkü arka tarafta foşlar var, griller var. Bizim takım yani baktığınızda aslında haritanın üçte birine doğru çekilmeye başladı. En soldaki Behçet'i hiç saymazsanız. Ben de bu yüzden kendimi hem bütün bu olaylardan haberdar tutmaya çalışıyorum hem de aradan çıkarabileceğim ekstra hasarlara bakıyorum. Buraya çok girmek istemiyorsunuz bir daha. Çünkü o topçu 261 hızlıca nişan alabilir ve kendisini göstermeden o 317'yi de kafanıza yapıştırabilir. Ama ne oldu? Bu Conqueror atış yaptığı için ona yandan bir tane en sonunda yapıştırmak istedim. Altın mermiyi çok kullandım. Mouse'la uğraşma ihtimalim vardı. Yapabildiğim zaman APCR'ye geçiyorum. O mermi hızına birazdan iyice ihtiyacım olacak. Yan tarafta ST-62 ilerlemeye başladı. Şu an bu arada durum hala 3'e 3 ve 5 dakika oldu. Bu normalde pek görebildiğiniz bir şey değil haritalarda. Bunun çok büyük bir sebebini birazdan söyleyeceğim. Ama şu atışların güzelliğine bakın.
Bu Sovyet RNG'si. Her zaman denk gelmez ama Sovyet şansı denk gelecekse 260'ın topu bunu en güzel yansıtan aletlerden bir tanesi. Gerçekten tam nişan almadığınızı düşündüğünüzde bile muhteşem atıyor. Tam nişan aldığınızda da genellikle üzmüyor. Leon'u da burada götürdük. Yani Manticore, ST-62, Leon rehavete kapılıp geniş alandan geçtiği için ben rahatlıkla vurabildim. Sol alt tarafta Foch ve CS'yi aslında gözlerini kestirmişlerdi ama unuttukları şey benim de buradan vurabildiğim oldu. Ve hiçbiri benimle ilgilenmedi farkındaysanız. Çünkü çok fazla takım arkadaşımızı burada kendimiz için kullanmış olduk. Progetto'dan da bir 440 kapmamızı bu şekilde sağlıyoruz. Ve bakın arkadan ilerlerken şu an Progetto, yani bu da tabii düşmanın en büyük hatası gene. Kendisini çok fazla garip yerlere sokması. Ama ne oluyor? Tam arkada bu sırada ben tabii ön tarafla ilgilenirken Centurion AX'in geldiğini görmedim. Neyse ki gene Sovyet zırhının burada artısı. Kıçı başı ayrı eğimli olduğu için, orası burası yamuk olduğu için, yumuk olduğu için Centurion ilk mermisini vuramadı. Aslında ikinci de gene alabilecekti beni ama bu sırada arkada benim beklettiğim takım güzel bir şekilde destek verdi. Yani 300 cana düştüğünüzde harita hakimiyetinizi kullanarak ve takım arkadaşlarınızın konumlarını ön plana çıkartarak o desteği alın. Açıktaki kişilerle uğraşırken teki bile bana dönüp bakmadı. Arkamdaki Centurion şans eseri benden sektirdi ama etrafımı dönerken gene benim takım arkadaşlarıma yem oldu. Ve ben burada hareket kabiliyetimi kullanarak Minotaur'un çok hızlı bir şekilde arkasına geçiyorum. 260 özellikle sert zeminde bir E50M'ye kadar kıvrak davranıyor. Bunu asla unutmayın. Bu şekilde de rahatlıkla ilerleyebilir, kendinizi unutturabilirsiniz. Düşman topçusu sizin nerede olduğunuzu bilmesine gerek yok. Ve ben burada artık 1305 solda, 121 arka tarafta olduğu için ve onlar da geriye doğru çekilmeye başlamış. 12-7'ye geldi durum. Rahatlıkla bastırıyorum. Ve bakın düz yolda 56-57 nasıl hızlanmaya devam ediyor. İşte IS-7'den farkı bu. Yani oyun sonuna kaldığınızda eğer hızlı bir şekilde kanat değiştirmeniz gerekiyorsa, o son hasarı çıkarmak istiyorsanız 260 gibi hızlı ağır tanklar çok faydalı oluyor. Foch Bey de 1305'i yakaladı. Ben bir ihtimal burada topçu yakalarım diyorum. Altın mermide kalmıştım. Yapacak bir şey yok ama şansım yüksek roldan yana ve tek mermide 460 yapıştırıp işi bitirebiliyorum. 7 dakika, yani yaklaşık 8 dakika sürmüş bir oyun. Şu an mükemmel diyebileceğimiz bir olay. Bu nadide ender rastlanan bir olay. Bu maçın niye böyle çıktığını söyleyecektim. Söyleyemedim galiba. Ben bu maçı sabah 5.30'da oynadım. Tek başıma oynadım. Sabah 5.30'daki manyak tayfa bu oyundan halen zevk almaya çalışan, halen doğru düzgün takım oyunu oynamaya çalışan oyunculardan oluşuyor genellikle. Ve bu yüzden maçlar uzuyor. Kimse Mal gibi hasar aldığında mallığına devam etmiyor. Açıktakiler evet yedi ama o hamlelerini yapmışlardı. İlerlemeye devam ediyorlardı. Farkındaysanız çok kötü oyunculuk bilmem ne gibi bir durum olmadı. Belirli yerlerden çok bastılar. Ben yediğim hasarların karşılığında kendimi koruyabildim ve bu şekilde rahatlıkla bu noktaya getirdik oyunu. 6400 hasar çıktı. Fazla sektirmem yok. 440 ama zaten ben bu tankın mobilitesini ön planda kullanmaya çalıştım. Ben 277'yi nedense çok sevmiyorum ama 260'a bayılıyorum. Bu tarz aletler bana ilk günlerdeki hislerimi yansıtıyor. Ve dediğim gibi mürettebat becerileri ve yetenekleri burada bir bonuslar veriyor. Şimdi hatta normalde yapmayacaktım ama hızlıca ne kullandığımı ve nelerden faydalandığımı bir göstermek istiyorum. Ona geçmeden önce bir oyun sonuçlarına bakalım. En sevdiğim madalya hep diyorum müttefik madalyası Confederate olarak geçen İngilizce'de ve yüksek kalibre gelmiş. Birincilik madalyası geliyor en fazla. Zaten 6300 hasar o kadar yüksek değil. Gene aslında baz deneyim olarak baktığınızda 1200'ün üzerinde almışız. Ve yanımızda paslaştığımız M4'e de ben teşekkür ettim. Çünkü oradaki kilit noktayı iki tank tutmayı başardık. Evet, ekibimizin desteğini aldık ama önde olan adamlar olarak durmamız gerekiyordu. Benim sol tarafta, onun sağ tarafta ikili bir şekilde o hattı kapamamız, arkamızdan gelenlere atış desteği yapmalarını sağlamamız burada oyunun kırılma noktalarından biri oldu. Kendilerinin oradaki darboğaza çok sıkıştırdı düşman ve bunun da bileti güzelce kesildi. O da 12 atışın 10'unu sokup bu sayede 4000 hasarı çıkmış ama biz de 19 atışımızda 18 isabet ve 16 delmeye eriştik. Yani yakın mesafede kaçırmak zaten güç, uzak mesafede de topu hiç ama hiç üzmedi. Detaylı rapora baktığımızda tabi burada çok altın attığım için ancak 12.000 kredi bana kalıyor. Bazı bir iki tanesi gerekmiyordu ama orada hızlı geçişler yapamadım. O uğraştığım mouse zaten bana 1500, 1600 hatta 2000 belki neredeyse soktuğu için burada 3000 hasara çıkmış. 2000'i bende zaten bu mouse'un. <laughs> Sonrasındaki Super Conqueror ve T95 bayağı kötü oyun çıkarmışlar. Yani orada kendilerini harap ettiler. Belki kanat değiştirmeleri gerekiyordu ama normalde bu kadar geriye takılmış bir takımda yapılması gereken açıktan gitmekti. Arkadan bizi sarmaktı. Neyse ki takımımızın güzel noktada konuşlanan bu Foch Bey'imiz olsun, işte Carro olsun, Manticore'lar olsun, buna izin vermediler. Biz de üzerine inşa ettik. Mürettebatım bayağı kıllı, iyi anlamda. Boris'i taktığımızda burada seviye 6'ya kadar uzanan neredeyse bitmiş bir yapı görüyorsunuz mürettebatta özellikle. Gene ters üçgeni kullanıyorum ben bunu da. Bu üçünü bırakıyorum. Sound Detection'ı bazıları niye almıyorsun diyor. Ben Yani o hissiyatta değilim. Onu kullanmanın gerekli olduğunu düşünmüyorum. Bonus yeteneklerde bu arada yangın söndürme olmasına rağmen %100 gene bir 500 yandım üzerine yani. Bunu da aklınızda tutun. Hiç yok değil yangın söndürme. Bunun yerine Communication Expert falan alabilirsin diyenler olabilirdi ama ağır tanktayız. Buna gerek yok. Genellikle bir ağır tankla yan yana olduğunuzda ve birisini görmeniz gerektiğindeki durumsal farkındalık becerilerini veriyorum ben burada telsizci kısmına. Gene baktığımızda nişancıda özel bir şey var mı? Konsantrasyonu vermiyorum. Tam durduğumda o ekstra %3,5 isabet yerine anlık atış, yani kule çevirdiğindeki daha iyi dağılım ve hızlı nişan alma daha değerli. Armor'ı da vazgeçilmezlerimden bir tanesi. Sonuncu da ben burada gizlenmeyi vermişim. Daha değerli olduğunu düşünüyorum böyle bir şeyde. Bu hedeflenmeleri falan salıyorum. Açılmamak bazen daha kritik öneme sahip olabiliyor. Sürücü de gene mühendis ve buradaki üçünü verip bu sefer gizlenmeden feragat ediyorum. Daha hızlı dönmek, özellikle mesela Centurion AX'in bize bastığı son anda bunu çok önemli hale getiriyor. Diğerleri de gene hızımı maksimumda kullanabilmemi sağlıyor. Yükleyiciye baktığımda yakın mesafeden çatışma olsun, işte mühimmat ayarlama olsun, adrenalin patlaması olsun ön plana çıkıyorlar. Perfect Charge, yani mermi hızlandırma alınabilir. Çok uzaktakiler değil benim işim. Ben yakın ve orta mesafeden çalışmayı hissediyorum. O yüzden mühimmat depomu güvene almayı tercih ettim burada. Intuition'de, sezgi de tabii düşünülebilir ama ben gene yüksek bir atış hızı olduğu için bunu önemsemedim. O kadar fazla ön plana çıkarmıyorum. Hala da bazı tanklarımda bunu kullanmıyorum. Donanımlara geldiğimizde havalandırmanın artık yeni mürettebat becerilerinde çok daha fazla etkili olmasından dolayı ben buna tahvilli havalandırma takıyorum. İkinci bölümde ise düşey dengeleyici etkisi olan deneysel hızlandırmanın son seviyesi var. Bunun yerine turbonun kendisine takabilirsiniz. Sonuçta özgül gücünü burada 21.43'e çıkartıyor ama daha da hızlı, daha da ileri gitmek için mesela Müslüm bizde yeniş o şekilde kullanıyor. Daha da kendisini ön plana attırıyor. Saha geliştirmelerinde bunu galiba ön plana çıkartıyor. Ve sürgümüz takılı. Çok fazla havalandırma yönergesini harcamak istemediğimden de hareket halindeki isabetimi arttıran yönergeyi kullanıyorum. Küçük ilk yardım kullanıyorum ama büyük tamiri kullanıyorum. O %10 daha hızlı palet tamir etmek gerekebiliyor bunda. Ve normal azığımız var. Şimdi saha geliştirmelerinde işte işler biraz daha burada karışıyor. Mesela ilkinde ben vermiyorum hızlı korumayı. Çünkü gövde dönüşümden feragat etmek istemiyorum. Ve şu anki turbo güçlendirmesi zaten hızını korumayı çok fazla zeminde sağlıyor. İkincisinde nişangah çemberini küçültmeyi tercih ediyorum. Nişan alma hızını azaltsa da küçük nişangah çemberiyle başlamak %80-90 daha faydalı oluyor. Burada yok şok süresi olsun, şokun devamı olsun arttırarak görüş mesafesini arttırmak bence hiç düşünülmemesi gereken bir şey. Direkt görüş mesafesini arttıranı seçiyorum. İşte burada değişebiliyor. Mesela sanırım Müslüm farklı kullanıyor. Ben burada azami hızda ha 62 olsun ha 58 olsun da değilim.
Ben burada zaten turbodan gelen bir arttırılmış hızım var. Oradan feragat ediyorum ve bana göre <clears throat> özellikle benim gir çık atışlarımda çok fayda sağlayan bir olay var. Artı %5 nişan hızı ve kafanın dönme hızına artı %7. Bu orta tanka iyice yaklaştıran bir saha geliştirmesi. Bu olmadığı zaman tankınızın direkt hantallaştığını hissediyorsunuz o nişan mantığında. Ve gene canımdan %2 feragat ederek hareket halindeki dağılımı azaltmayı tercih ediyorum. Buradaki mantık size kalmış. Birçok oyuncu sabırlı oynuyorsa burada mesela turbo yerine can parçası yani sertleştirme de kullanabilir. Havalandırma yerine düşey dengeleyici de takabilir. Başka şeylerle bunları kompanse etmeye çalışabilir. Ama az önce izlediğiniz oyun bu dizilimle gerçekleşti. Ben bu ağır tankın eski havada orta tank hissiyatını, yani bir klasik havasını yenilenmiş parçalarla yansıttığını hissediyorum. Şöyle düşünün, 1980'lerden kalma bir manda kasa veya 90'ların başından manda kasa Mercedes'iniz var ve içerisini tamamen yeni donanımlar, adaptif cruise kontroller, işte yok multimedya sistemler, yenilenmiş elektronik koltuklarla falan donattığınızı, tamamen yenilediğinizi, revizyondan geçirdiğinizi düşünün. Dışarıdan baktığınızda çok klasik bir araç gibi en azından o dönemlere ait gözüküp içerisinin yepyeni 2025 model bir teknoloji dünyası olduğunu düşünün. Ben bu şekilde hissediyorum. Yani yeni gelişmeler bu tanka can verdi. Ve bu yüzden eskiden düşünmediğiniz tankları, bunun yanı sıra FV215B gibi, belki Foch 155'ler gibi, T110E3'ler gibi aletlerde enteresan işler yapabilmeye başlıyorsunuz. Tek başına hiçbirisi yetmedi ama özellikle bundan bir iki sene önceki Wargaming'in üst üste getirdiği işte saha geliştirmeleri, yeni donanımlar, deneysel donanımlar, en sonunda da üzerine noktayı koyduğu kadayıfın üzerine, ekmek kadayıfının üzerine kaymak olan mürettebat geliştirmeleriyle birçok eski tanka can katılıyor. Bunları kaçırmayın, kendi kombinasyonlarınızı deneyin. Ben 260 gibi tanklarda çok memnunum. Bunu da yansıtmak istedim. Çünkü oyun TD hafif böyle garip kombini üzerinden gidiyor ve sıkıcı bir hale geliyor. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Çok sıkıntılı, benim de içim sıkılıyor. Bu yüzden arkasına böyle mayınları, toplarını göstere göstere giden bir 260 yapabildiğim ve kullanabildiğim için çok mutluyum. Umarım sizi de mutlu edecek başka tanklar vardır. Bu olmasa bile dediklerimi farklı tanklara uygulamanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.